Gel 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 gel.
Lan kiracı! Gene ne karıştırıyorsun burada bakayım ha?
Facebook'a takılıyorum.
Vay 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 vay. Burada böyle bir menba var da sen bana bir şey söylemiyorsun ya. Hay senin ebenin. Yahu el alem Face'ten malı götürüyor. Sen beni hiç düşünmüyorsun bile be.
Barbo, hadi oğlum çıkmıyor musun sen? Tamam Necat amca, üye yapacağım. Önce bir mail alalım sana.
Sesini yükseltme. Sesini yükseltme. Bak Berber Nihat bile her ay 2 tane manita düşürüyormuş Face'te. Kodumun keli.
Babacığım 2 dakika. 2 dakika ver bana bak, aldım sniper'ı, kıracağım şimdi kafalarını baba baba. Ah.
Ergen kızlar gibi face deyip durma sen Necat amca. Mail işi tamam. Geçelim Facebook'a. Şimdi bana bir şifre söyle.
Ne şifresi?
Siteye her girdiğinde yazacağın şifre. Lan Barbo, askere gitmemek için 1001 numara çeviriyorsun ama başında bu oyunlardan kaldıramıyorsun.
W gibi bir şey ha?
Yok.
Babacığım şimdi ben böyle bunu 15 ay oynasam sayarlar mı askerlikten? <laughs>
Bana ne soruyorsun ya? Yaz işte bir şeyler. Hadi yaz yaz.
1, 2, 3 ABC yazayım. Kolay işte.
Olmaz. O ne o öyle? Emekli memurun bankamatik şifresi gibi.
Ya o zaman sen söyle. Hadi Necat amca çıkmam lazım. Kaan'la buluşacağım Taksim'de.
Peki peki. Soğan başlı olsun.
Türkçe harf olmaz.
Peki yaz o zaman. Benimki 25 santim.
Oha! Yalan.
Yalan bana. Sen yaz yaz. Kadınların hoşuna gider. Hadi yaz yaz.
Peki. Benimkisi 25 santim. Bir de fotoğraf lazım.
Bu ne bebe, bu ne? Lan kadımın şeyi. Lan oğlum mahalle muhtarı gibi her şeyi istiyor be.
Neyse boş ver, sonra koyarız.
Ya. <laughs> Sonra koyarız, tamam mı? Sonra koyarız. Hadi, hadi.
Yine ne oldu Necat amca?
Hani nerede kadınlar ya? Kimden isteyeceğim ben bunları? He?
Ya sana yanlış anlatmışlar Necat amca. Bak şu siteden eski arkadaşlarını buluyorsun. Sonra da onların arkadaşlarının fotoğraflarına bakıyorsun. Yazışıyorsun falan. Olaylar gelişiyor.
Arkadaşlarımı mı?
Heh, bak şu kutucuğa adlarını yazıyorsun. Facebook bulsun sana.
Bulamaz ki. Bulamaz ki. Hepsi öldü gitti. Bulamaz, bulamaz.
Neyse. O zaman ilk arkadaşım ben oldum. Gerisi sana kalmış. Bak işte. Necat amca ben bir saat sonra dönüyorum. Evde olmazsan sevinirim. Var mı?
Ha.
Sen de ikiler.
Eyvallah. Ha. Necat amca.
Ne?
Ben de ekle Face'e. Ben kötüyümdür ama çevrem iyidir.
Gel lan hadi. Gel lan bakayım.
Ben böyle bir kız görmedim Otis abi. Kız çok güzel ya. Hele gözleri var ya. Of yine of. Ah.
Ha anladım. Sadece gözleri güzelse.
Yok abi başka yerleri güzel de yani seni ırganamaz.
Peki o seni gördü mü?
Konuştuk bile abi.
Ha anlaşıldı. Sana adres sordu.
Yok be abi ne adresi ya? Baya baya konuştuk işte. Otis abi niye böyle bakıyorsun ya?
Ya kendine inanmıyorsun ki benim görmemi istiyorsun.
Yok Otis abi gelirken arkadaşını da getir dedi.
Niye?
Ya beni daha iyi mi tanımak istiyordur nedir? Söyle bana arkadaşını sana...
Kim olduğunu söyleyeyim.
Ya.
Ya hala gelmedik mi kızın işlerine ya?
Geliyoruz geliyoruz az kaldı abi. Geliyoruz Büşra.
Oo, ismini de öğrenmişsin yani.
Müjde yani. Sevinçli haber demek abi.
Senin Google entelektüeli. Ya Kaan, senden bir ricam var.
Söyle abi.
Yani sen şu kızla sevgili olunca... Yani onun da çıkmaya başlayınca bir süre görüşmesek, ha?
Niye ki abi?
Ya her akşam gelip de benim kafamı ütülemeni istemiyorum. Ne bileyim, elleri şöyle güzel, yok saçları böyle. Ne bileyim o kadar ortak yanlarımız var. Yani böyle şeylerle beni yorma.
Dur Otis abi dur. Geldik. Bak bak abi işte orada. Sırt çantalı olan hani. <laughs>
Hani gözleri maviydi.
Yuh be Otis abi sırtı dönük. Nereden gördün ya?
Ya kardeşim bu anketçi ya.
Abi yardım kuruluşları için çalışıyor.
Ya gitme ya.
Nesi varmış abi? İşini mi beğenmedin? Nesi varmış işinin?
Günde kaç insanla konuşuyor biliyor musun?
Abi kız namusuyla işini yapıyor ya.
İşi gereği seninle konuşmuş, işi gereğiyle.
Yok abi konuşurken gözlerimin içine bakıyordu. Böyle ta derinden. <laughs>
Herkesle konuşuyor.
Bak bak abi hadi gidelim hadi gel.
Ya
Gel abi gel. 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 <laughs> Selam Büşra. <laughs> Hani sana bahsetmiştim ya. Otis abim.
Aa evet.
yakaladı ya, nokta koymadan konuşur şimdi.
Bir dakikanızı alabilir miyim?
Özellikle en muhtaç durumdaki çocuklara yardım etmek amacıyla.
Pardon, lütfen. Lafınızı balla kesiyorum. Benim randevum var, gitmem gerekiyor. Sağ olun. Hadi.
Otis abi, Otis abi. Ya Otis abi ya. Ne yaptın sen ya? Kız sana bir şey anlatıyordu. Niye öyle dönüp gittin ya?
Sen bu kızla sevgili olduğunu mu sanıyorsun?
Abi daha ilişkimizin başındayız ya.
Kusura bakma ama sen yanlış anlamışsın.
Ben her şeyi yanlış anlarım zaten. Senin sorunun kadınlara güvenmemek.
Ya güvenle ne alakası var? Sen dükkana girince, tezgahtar yanına gelip seninle ilgilenince sevgilinin olduğunu mu sanıyorsun?
O kız tezgahtar değil abi ya.
Bak gel. Sana güzelce bir örnekle açıklayayım ha.
Yok abi ben Büşra'mın yanına gidiyorum ya.
Ya gel. Gel.
Büşra'mın yanına gideceğim ben ya.
Gel, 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 gel.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben şey için gelmiştim.
Aa, yoksa geçen hafta aldığınız iç çamaşırını kız arkadaşınız beğenmedi mi?
Yok. Yani kız arkadaşım yok.
Öyle mi?
Boxer arıyordum.
Tabii boxer'lar şu tarafta. Medium çıkartayım size.
Gördün mü? Bak gözümün içine bakarak konuşuyor. Niye?
Niye?
Müşteriyim çünkü.
Bir erkeğe de boxer çok yakışır zaten. Çok cool bence.
Bence de. Bu güzel. Alayım.
Peki. Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Evet.
Ne şans ya. Böyle bir yerlerde eğlendikten sonra evinize yürüyerek gidebiliyorsunuz.
Siz gidemiyor musunuz?
Nerede? Ben ta Beylikdüzü'nde oturuyorum.
Birlikte bir akşam çıkalım.
Mesela bu akşam.
Bana uyar.
Tamam, ben 7:30 gibi çıkıyorum buradan.
Ya ne uzak mahalleler kuruldu değil mi İstanbul'da?
Otis abi konuyu dağıtma şimdi. Unutturma politikası bana işlemez. Ha az önceki verdiğin örnek nasıl örnekti değil mi? Bir de bin araba laf söyledin bana ya.
E ben ne yaptım ki? Kendisi asıldı.
E abi demek ki oluyormuş. Size ben gidiyorum ya.
Ya bir dakika dur Kaan.
Ben Büşra'mın yanına gidiyorum abi.
Ya Kaan! Ben de eve gidip hazırlanayım. Tıraş falan. <laughs> Yeni donumu da giyeyim.
Şimdi görsün.
İyi günler Kaan Bey, ben Melda. Nasıl yardımcı olabilirim?
Otis abi.
Kaan Bey?
Otis abi bir dinle bak nasıl sıcak kıpır kıpır konuşuyor.
Kaan Bey?
İnsanın içine işliyor.
Kaan Bey? Sesimi duyuyor musunuz?
Şimdi sen dersin ki herkes de böyle konuşuyor değil mi?
Kaan Bey?
Abi ismimle hitap ediyor.
Kaan Bey?
Kaan diyor Kaan.
Kaan Bey?
Kaan, Kaan, Kaan.
İyi günler Melda Hanım.
Güzellik ve tatlı dilin en etkili ikna yöntemi olduğunu keşfeden patronlar ve şirket yöneticileri bu kızları eğitip her yere yerleştirdiler. Bazı hemcinslerim, mesela Kaan, bir şey vaat ettiklerini zannedip onları geri çeviremiyorlar. Ya, böyle de sosyal mesaj veririm işte.